Selamun Aleyküm sevgili öğrencilerim. Dersime hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ait olan 7. Sınıf Arapça Ders Kitabı 3. Ünite 2. derste yer alan diyalog, alıştırma ve etkinlikleri çözmeye çalışacağız inşallah. Öncelikle sizden bir ricam var. Alıştırmaları, etkinlikleri bu videodan takip ederek direkt yapmayın, direkt yazmayın. Kendiniz öncelikle çözmeye çalışın. Daha sonra yapamadığınız yerleri kontrol edebilirsiniz veya da yaptığınız yerleri doğru mu yanlış mı kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Öbür türlü direkt buradan yazarsanız size pek faydası olmayacaktır. Hemen dersimize geçelim. Evet, dersimiz Edders-ü Thani. Edders-ü ders thani 2, ikinci ders. El cevvü hava, müsliç karlı. Hava karlı. İstemi dinle. İlel ibarati ibareleri ve eidha onları tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün. Meaniyeha manalarını anlamlarını müstainen faydalanarak bis suver resimlerden. Selcün kar, müsliç karlı. Cevvün barid, baridün soğuk hava. Dababün sis, pus, dababiyün sisli, puslu. Derecetül harara. Derecetün derece Türkçe'ye geçmiş. El harara bu da Türkçe'ye geçmiş. Hararet, araba hararet yaptı vesaire kullanılıyor. Evet, derecetül harara sıcaklık derecesi. Hararetün münhafidatün düşük sıcaklık. Faslu şita, faslun mevsim, eşşita kış, kış mevsimi. Vişahun atkı, racülü selç kardan adam, racülün adam demek zaten, selç kar, racülü selç kardan adam. Ettezellüç kayak. İstemi dinle, ilel cümel cümleleri ve eidha tekrar et, sümme teemmel düşün, meaniyeha manalarını müsteinen faydalanarak bir suvar resimlerden. Evet, el yevmü hava, pardon, el cevü bugün, el yevm bugün, el cevü hava, müsliç karlı. Bugün hava karlı. El yevm bugün, el cevü hava, dababiyün sisli. El yevmü bugün, derecetül harara sıcaklık derecesi, münhafidatün düşük.
Yeskutu düşüyor. Ethelç kar. Kar düşüyor. Tabi biz kar düşüyor demeyiz. Kar yağıyor deriz. Buna o şekilde bir anlam verebiliriz. Kar yağıyor. Yel'abı oynuyor. El atfal çocuklar. Fevga thelç. Karın üzerinde. Fevga üzerinde, üstünde. Ethelç kar. Biz karın üzerinde demeyiz. Ne deriz? Karda. Evet, çocuklar karda oynuyor. Heyye haydi nesne yapalım. Racüle thelç. Kardan adam. Haydi kardan adam yapalım. Eş'uru hissediyorum. Bilbert. Evet, elbert soğuk demek. Bi harfi cer deniyor buna. Eş'uru ile kullanılan bir harfi cer. Eş'uru bilbert. Soğuk hissediyorum. Yani üşüyorum. Etezellecü kayıyorum, kayak yapıyorum. Ale thelç kar üzerinde, karda. Sil eşleştir. Beynel mecmuateyn iki grup arasını eşleştir. Keme fil misal örnekte olduğu gibi. Evet, ben direkt burada anlamlarını söylüyorum. Siz ilgili yerlere eşleştirirsiniz. Müsliç karlı. Eş'uru bilbert soğuk hissediyorum. Az önce hepsi de geçti. Vişa atkı. Lababün sis. Racülü selç kardan adam. Hararetün münhafidatün düşük sıcaklık. Derecetül harara sıcaklık derecesi. Et tezellüç kayak. Evet, diğer sayfamıza geçtik. Ecip cevap ver, cevapla. Anil esiletil atiye aşağıdaki soruları cevapla. Hasebe göre es suver resimlere göre soruları cevapla. Sorulara bakıyoruz. Kem kaç? Derecetül harara sıcaklık derecesi. El en şu anda sıcaklık derecesi kaç olduğunu soruyor. Biz bakıyoruz resimde kaç rakam ile yazılmış. 17 derece. Evet, burada okuyalım. Seb'a aşrate dereceten tahta sıfır. Sıfırın altında 17 derece.
Diğer sorumuz keyfe nasıl? El cevvi hava, el yevm bugün hava nasıl? El yevm bugün, el cevvi hava, dababiyyün sisli, puslu. Evet, bugün hava sisli. Hel mımi el cevvi hava dababiyyün sisli. Em yahut yoksa müsliç karlı. Evet, bugün hava sisli mi yoksa karlı mı? Evet, bu hel bu anlamlara geliyor. Mi mı? Bir de em yahut yoksa, yani ikisinden birisini evet, seçmemiz isteniyor. İkisinden birisi. Bakıyoruz resme, hava karlı. El cevvi müsliç. Hava karlı. Keyfe nasıl? El cevvi hava fi medinetik. Medinetün şehir. Ke senin. Senin şehrinde hava bugün nasıl? Evet, el cevvi hava fi medineti benim şehrimde gaim bulutlu. Evet, resimde bulutlu görünüyor. Biz bunu farklı bir ifadeyle de söyleyebiliriz. El cevvi gaim hava, el cevvi gaim hava bulutlu fi medineti şehrimde diyebiliriz. 4. Hel teş'uru hissediyor musun? Hissediyor mu? Leyla, Leyla bilbert soğuk. Leyla soğuk hissediyor mu? Diğer ifadeyle Leyla üşüyor mu? Resme bakıyoruz. Evet, üşümekten öte titriyor galiba. Oldukça üşümüş. Neam, evet. Teş'uru Leyla, Leyla hissediyor. Bilbert soğuk. Evet, Leyla üşüyor. Evet, Ecip cevap ver. Anil esiletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Keme fil misal, örnekteki gibi. Kem derecetül harara el-an. Kem kaç, derecetül harara sıcaklık derecesi, el-an şu anda, şimdi. Evet, biz bu an'i Türkçe'de kullanıyoruz. An itibariyle diyoruz. Sadece başına bir elif lam gelmiş. Gerisi aynı an. Evet, cevap derecetül harara sıcaklık derecesi tis'a dereceten meviyye. Evet, sıcaklık derecesi 9 derece. Burada meviye, miyetün 100 demek. Meviye yüzlük, yüzde gibi anlamlara geliyor. Ama biz derecetün meviye dendiğinde santigrat derece diyebiliriz.
Kem derecetül harara. Sıcaklık derecesi kaç? El-en şu anda bakıyoruz. Eksi 12. İznete aşrete. 12 dereceten derece tahta sıfır. Sıfırın altında 12 derece. Kem derecetül harara el-en. Şu anda sıcaklık derecesi kaç? Derecetül harara sıcaklık derecesi erba'a derecetin. Evet, 4 derece miyeviye santigrat. 4 derece santigrat. Diğer sayfaya geçtik. İstemi ilel hivar. Diyaloğu dinle. Sümme sonra ikra hü onu oku ve üktüb yaz hü onu. Bu hü'den kasıt diyalog. Şuradaki hü de aynı şekilde. Fi defterik. Defterine, defterun defter. Ke senin. Senin defterine yaz. Evet, diyalogumuza bakıyoruz. Ali ve Ahmet arasında geçen bir diyalog. Heyyen, haydi ne yapalım? Racüle felç. Kardan adam yapalım. Ali diyor ki, kâne idi. Geçmiş zaman, dili geçmiş zaman diyoruz bunu Türkçe'de. Kâne idi, elcevü hava. Zababiyün, sisli. Hava sisliydi. Fis sabah, sabahleyin hava sisliydi. Vel an, şimdi ise ünzur, bak. Ma ecmel. Ma ne ecmel güzel. Ne güzel. Yani ne kadar güzel demek istiyor. Sukutu selç. Sukut düşüş. Burada yağış anlamında diyebiliriz. Es-selç. Karın yağışı ne güzel. Ya Ahmet. Ey Ahmet. Sabah hava işte sisliydi, pusluydu. Şimdi bak hava ne güzel. Karın yağışı, karın düşüşü ne güzel. Ahmet, neam, evet, ya Ali, evet Ali. Ve esbeha oldu. Küllül emakin. Küllül emakin, kül her demek. El emakin mekanın çoğulu mekanlar. Her mekanla, her mekan beyda, beyaz. Her yer beyaz oldu.
Ali yel'abı oynuyor. El atfal çocuklar bir felç karla oynuyor. Heyyen haydi nahruç çıkalım. İlel hadika bahçeye çıkalım. Ve nel'ab oynayalım. Me'ahüm onlarla. Haydi onlarla bahçede oynayalım. Evet, parantez içinde bir ayrıntı vermiş. Ba'de dekaik. Dekaik bir dakika. Ba'de sonra, bir dakika sonra Ahmet ve Ali. Ahmet ve Ali fil hadiga bahçedeler. Evet, bir dakika sonra bahçeye inmişler. Ahmet diyor ki bir şaşkınlık ifadesi. El cevvu barid cidden. Hava gerçekten soğuk. Evet, yeni anlamış. Demek ki içeride hava sıcaktı. Pencereden bakarken hava sıcak gibi görünüyordu ama dışarıya çıkınca havanın soğuk olduğunu anlamış. Ahmet bir şaşkınlık yaşamış. Evet. El cevvu barid cidden ya Ali. Ali, hava gerçekten soğuk. Ve uhissu bil bert. Ve ben soğuk hissediyorum. Uhissu hissediyorum, bil bert soğuk. Yani ben üşüyorum. Ali, neam, evet. El cevvu barid el yevm. Evet, hava bugün soğuk. Ve derecetül harara, sıcaklık derecesi, sıcaklık tahte sıfır. Sıfırın altında. Ahmet, heyye haydi nesne yapalım. Racüle felç. Kardan adam yapalım. Ali, seyusbihu, S burada gelecek anlamı katıyor. Seyusbihu olacak. Racülü felç. Kardan adam. Cemilen güzel. Kardan adam güzel olacak. Ve senül bisühü. S gene gelecek anlamı. Nül bisü giydiriyoruz. Senül bisü giydireceğiz. Hü ona, yani şuradaki kardan adama giydireceğiz. El vişah atkı. Tabi atkı giydirilmez. Biz buna nasıl bir anlam verebiliriz? Atkı takacağız. Evet, Ahmet diyor ki ve seneda'u koyacağız. Gene burada görüyorsunuz S var. Neda'u koyacağız. Hâzihil gubba'a. El gubba şapka. El cemile güzel. Evet, bu güzel şapkayı koyacağız. Ala ra'sihi onun başına.
Evet, diğer alıştırmamıza geçtik. Ecib anil esiletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebel hivar. Diyaloğa göre. Keyfel cevvü. Keyfe nasıl? El cevvü hava. Fis sabah. Sabah hava nasıl? El cevvü dababiyyün. Hava sisli. Fis sabah sabahleyin. 2. E sekata. Burada e, m, mi anlamı veriyor. Sekata düştü mü? Ethelç kar. Em yahut el matar. Yağmur mu yağdı yoksa kar mı? Evet, sekata yağdı olarak çevirelim. Cevap sekata yağdı, düştü, ethelç kar. 3. Aslında şöyle biraz büyütürsek daha rahat görebilirsiniz. Evet. Eyne nerede yel abi oynuyor el atfal çocuklar. Yel abül etfal çocuklar oynuyor. Fil hadika bahçede. 4. Hel derecetül harara sıcaklık derecesi münhafidatün düşük mü? Sıcaklık düşük mü? Neam evet. Derecetül harara münhafidatün sıcaklık derecesi düşük. 5. Mâze ne sanea yaptı Ahmet ve Ali. Ahmet ve Ali ne yaptı? Fil hadiga bahçede. Hüme o ikisi sanea yaptılar. Racüle felç kardan adam. Ünzur bak. İle sura resme ve teemmel düşün. Sümme sonra tehaddeth konuş. Anha onun hakkında. Mea zemilik. Arkadaşınla. Evet, arkadaşınla onunla ilgili konuş. Yani resimle ilgili konuş diyor. Evet. Diğer bir alıştırmamız. Ecib cevap ver. Anil esiletil ati aşağıdaki sorulara. Hasebe suver resme göre. Evet, resimleri göremiyoruz. O halde biraz küçültmemiz gerekecek. Evet. Keyfel cevvül yem. Hava bugün nasıl? Bakıyoruz sisli. El yevmü bugün el cevvü hava dababiyün sisli. İkincisi keyfel cevvü hava nasıl? Fil gariye köyde. Köyde hava nasıl? Bakıyoruz karlı. El cevvü müsliç fil gariye köyde. Köyde hava karlı.
Mâzâ yef'alu. Mâzâ ne? Yef'alu yapıyor. El atfal çocuklar. Yel'abul etfal. Evet, yel'abu oynuyorlar. El etfal çocuklar. Bir felç kar. Karla oynuyorlar. Mâzâ ne? Yasne'u yapıyor. El atfal çocuklar. Görüyorsunuz kardan adam yapıyorlar. Yasne'ul atfal çocuklar yapıyorlar. Racüle felç kardan adam. Mete ne zaman? Nelbesü giyeriz. Elvişa atkı. Atkıyı ne zaman giyeriz? Ne zaman takarız? Evet, kış ayında. Fi faslı şite kış ayında diyebiliriz. Veya da uzun cevap vermek istersek nelbesü takarız, giyeriz elvişa atkıyı fi faslı şite kış ayında. Evet, son olarak bir alıştırmamız var. Bulmaca alıştırması. Burada bizden şunu istiyor. İçten dışa doğru teker teker bunları, harfleri takip ediyoruz. Bakın E, H, S, Ü, H, S, Bil, bakın B, Elif, bil, bert. Soğuk hissediyorum. Yes, gutu, yağıyor, düşüyor. El, ethelc. Bu şekilde bakın çark bu şekilde dönüyor ve en sona geliyor. Hepsi de birer kelimeden oluşuyor ve daha sonra cümleye dönüşüyorlar. Bizden şu isteniyor. Yukarıdaki şeyleri, o dönen o harfleri sırasıyla buraya bitiştirip yazmamız gerekiyor. Evet, uhissü hissediyorum. Bilbert soğuk. Yeskutu felç fi şite. Evet, kış ayında kar yağıyor. Derecetül harara sıcaklık derecesi münhafidatün düşük. Yel'abı oynuyor. Mahmut bifelç kar. Evet. Burada dersimiz sona erdi. Dersimizi bitirdik. Anlayamadığınız herhangi bir kelime olsun, cümle olsun, herhangi bir şey olursa bana özelden yazabilirsiniz. Özelden sorabilirsiniz. Ben de fırsat oldukça cevaplamaya çalışırım. Bu arada bu derste öğrenmiş olduğunuz kelimeleri nasıl pekiştirebilirsiniz? Size onun yöntemini de kısaca söyleyeceğim. Google'a ismimi Ramazan Su yazarsanız Web sitem açılıyor. Buradan web sitesi açılıyor. Burada oyunlardan burada birçok oyun var. Siz inceleyebilirsiniz. Ama ben şu Arapça eşleştirme oyununa giriyorum. Bakın her sınıf düzeyinde değişik ünitelere, konulara ait eşleştirme oyunları. Evet, 7. sınıf 3. ünite hava durumu. Evet, hava durumu burada hava yağmurlu konusuydu. Burada hava karlı. Üçüncüde de hava güneşli olacak. Evet, biz ikinci dersi işledik. Bugün ikinci dersteyiz. İkinci dersle ilgili burada kelimeler var. Burada da anlamlar var. Kelimeler, Arapça kelimeleri bu tarafa taşıyorsunuz. Bakın nelbesü neydi? Giyiyoruz. Vişa atkıydı. Onu buluyoruz. Yesne'u yapıyor en altta. Ettezellüç kayak. Bu da orada. Faslu şite kış ayı. Kem derece kaç derece. Etezellecü kayıyorum, kayak yapıyorum. Felcün kar. Harara sıcaklık. Elcevü hava. Evet, 50 saniyede tabi bazı öğrencilerim bana şunu diyebilirler. Hocam ne kadar da geç yaptın, çok yavaş yaptın. Ben burada bir örnek göstereyim diye bu kadar yavaş yaptım. Tabii ki sizin kadar hızlı yapamam ama bu kadar da yavaş yapmam. Şimdi bütün hepsi de doğru. Bakın burada rapor veriyor. Hepsi doğru. 50 saniye. Şimdi bir de diyelim ki bazılarını yanlış yaptınız veya tamamını yanlış yaptınız. Ben şurada rastgele taşıyorum. Bakın. Bunu örnek olsun diye yapıyorum. Evet. 3 tanesi doğru. Diğerleri yanlış. Gördüğünüz gibi şu kelimeler hemen yer değiştirdi. Kendi olması gereken doğruların karşısına geçti. Faslu şite kış, tahte sıfır, sıfırın altında, etezellecü kayak yapıyorum şeklinde hepsi de kendisinin karşısına geçti. Ve burada raporda da 11 saniyede 3 doğru, diğerleri yanlış olarak verdi. Biraz da çalışmam lazım uyarısını bize verdi. Evet, bunu örnek olarak anlatmak istedim. Kullanırsınız, kullanmazsınız. O sizin takdirinizde olan bir şey. Evet, bundan sonra paylaşacağım videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim ayarlarını açabilirsiniz. Bir sonraki derste başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.